Hepinize tekrar merhaba kanalıma tekrar hoş geldiniz, ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te stres çarkı modunu oynuyoruz. Gördüğünüz üzere efsane bir mod yapmışlar gençler. Adamlar bir helikopterin yerine stres çarkını koymuşlar. Yani stres çarkının skinini koymuşlar. Bence efsane olmuş. Şimdi size bunun farklı renklerini falan da göstereceğim. Baksanıza gölgesi bile stres çarkı olarak görünüyor. Şimdi ben bundan bir atlayayım abi. Ben bunun bu rengini sevmedim zaten. Bir dakika abi. Bir dakika, helikopterimizin düşüşünü görmek istemiyorum. Bizim böyle düz bir alana gitsek efsane olur. Bakın stres çarkı döne döne düşüyor. Bakın ne güzel de düşüyor. Gördünüz mü? Hiç de bir şey olmadı abi. Evet. İşte stres çarkı crash test. Düşme testi yapıyoruz şu an stres çarkına. Abi bir yere bir tane daha spamlayasım var ama böyle boş bir arazi olsun ya. Dur kendimi ben en iyisi alayım abi şöyle. Evet gençler geldik. Şimdi hemen bir tane spawn etmek istiyorum abi. Yanlış tuşa bastım. Hemen şuradan bir tane spawn edelim. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Farklı bir rengini istiyorum açıkçası. Dur bakalım. Şimdi benim istediğim mesela krom oluyor mu abi? Black zaten şu an. Şöyle bir beyaz bir stres çarkı isterseniz buyurun alın bunu. Purple bu da olabiliyor. Evet efsane gerçekten. Bir bakalım başka hangi renkleri var. Stres çarkı renklerine bakıyoruz. Bir de mavi. İşte mavi bir stres çarkı isterseniz bunu da buradan alabilirsiniz. Bir tane şöyle bir de yeşil yapalım abi. Yeşil de çok seviyorum ya. Ha, sarı. İşte stres çarkı dediğiniz sarı olur. Benim bir tane sarı bir tane stres çarkım var ama şu an kim bilir nerelerde. Hiçbir fikrim yok o konuda. Bununla bir gidelim ya. Bununla bir uçalım. Şu an oyun droplanıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın bu konuda. Ya niye olduğunu biliyorum da çok fazla mod yükledim. Çok çok fazla mod yükledim. Fazla mod yükleyince böyle oluyor. Aa bakın böyle bakın. Abi şu an uzay gemisi gibi yalnız ha. Bildiğiniz UFO sürüyorum sanki. Efsane değil mi? FPS'ten daha güzel yalnız. FPS'ten bildiğiniz etrafımızda dönen çok değişik bir şey var abi. Yani manzara çok güzel. Şöyle bir gidelim bakalım. Yani stres çarkıyla dolaşıyoruz şu an. Çok tuhaf değil mi abi? Yani GTA 5'te bunu bile modlamışlar. Gerçi bunu modlamalarında hiç tuhaf bir şey yok. Sonuç olarak bu modcular neleri modladılar yani. Şu ben bunu şöyle bir durmuş olarak görmek istiyorum ya. Şöyle bir aşağı bir yere indirsek aslında indirebiliriz değil mi? O kadar bir yetenek vardır umarım. Dur bakalım. Bu arada bugün ayın 9'u, yarın LYS sınavım olmasına rağmen şu an sizlere video çekiyorum. Onun için bu videoya şöyle güzel bir like sesi gelse beni çok mutlu edersiniz. De bunu nasıl aşağı indireceğiz ya abi? Bu sıkıntıymış bunu aşağı indirmek ya. Sürmesi güzel de vallahi aşağı indirmek biraz sıkıntı. Neyse indik zaten sanırım değil mi? Aynen dayım. Aynen. Bir de arabadan atlayalım şöyle. Daha doğrusu helikopterden. Araba değil. Şöyle bir uzaktan bakalım. Şöyle uzaktan. <laughs> Gördüğünüz gibi tam bir stres çarkı ve tam ortasında durmuşuz ya. Şansa bak birader. Tam ortasında durmuşuz. Bence efsane bir şey. Gerçekten efsane bir şey. Hemen çıkalım abi. Binelim. Bir tur daha atıp geliyorum abicim. Stres çarkı modunu yapmaları çok güzel olmuş bence. Bu akımı çok iyi bir şekilde devam ettiriyorlar. Yani biz saçma sapan bu bir aletin bu kadar gündeme oturmuş olması Evet. Grand Theft Auto çalışmayı durdurdu. Hatası. Yani gençler gördüğünüz gibi yapacak bir şey yok. GTA çalışmayı durdurdu yani o derece bir mod. Yapacak bir şey yok bu konuda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir biliyorum. Çok kısa bir video oldu. Benim kısa videolarıma alışkın değilsiniz biliyorum ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi GTA 5 çalışmayı durdurunca zaten yapacak bir şey kalmıyor gençler. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Daha fazla GTA 5 videosu istiyorsanız saatten videoyu beğenebilirsiniz. Zaten bu modda yapacak çok fazla bir şey yoktu. Sağ sola uçacaktık saçma sapan. Ondan dolayı böyle kısaca bitmesi de daha iyi oldu. Siz böylece modu da görmüş oldunuz. Hadi bakalım, video like atmayı unutmayın gençler. Yarın LYS sınavım var. Ondan dolayı yarın video çekemeyebilirim. Yani pazar günü videosuz kalabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Elimden geleni yapacağım dediğim gibi. Hadi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.